Merhabalar, Reader at Work ikinin yüz otuz beşinci metniyle birlikteyiz. Ameliyat. Ee, ilk yıllarında, bu yüzyılın ilk yıllarında vardı, çok az uzmanlaşma vardı. Cerrahide çok az uzmanlaşma vardı. Bedenin bir parçasını kesme olan cerrahide çok az uzmanlaşma vardı. İyi bir cerrah kabiliyetindeydi gerçekleştirebilme hemen hemen hep her operasyonu tasarlanmış olan, o zamana kadar tasarlanmış olan hemen hemen her operasyonu gerçekleştirebilme yeteneğindeydi. Günümüzde durum farklıdır. Operasyonlar hayal bile edilemeyen, elli yıl önce hayal bile edilemeyen operasyonlar gerçekleştirilmektedir. Şimdi gerçekleştirilmektedir. Kalp evilebilir, açılabilir ve onun kapakçıkları tamir edilebilir. Tıkalı kan damarları temizlenebilir ve kırık olanlar onarılabilir ve değiştirilebilir. Bir akciğer, bütün bir mide ve hatta beynin parçası bile e, çıkarılabilir ve hala izin verir e, hastanın yaşamasına, konforlu ve tatmin edici bir e, yaşam e, yaşamasına izin verebilir. Ancak bununla birlikte her e, cerrah istemez veya yeteneğinde değildir. Yürütme, her tipte modern operasyonu yürütme yeteneğinde değildir veya istemez. Sınırları, cerrahinin sınırları genişledi. Dikkate değer ölçüde bu yüzyılda genişledi. Onun güvenliği de arttı. Ölümler çoğu operasyondan e, ölümlerdir. E, bin dokuz yüz onda e, yaklaşık yüzde yirmi üçtür ve cerrahi genişlemiştir. Pek çok yönde genişlemiştir. Örneğin belirli tipte doğum kusurları, yeni doğan bebeklerdeki doğum kusurları ve ölçeğin diğer ucunda yaşam koruyan e, operasyonlar, yaşlı insanlar için yaşam koruyan operasyonlar olan pek çok yönde genişlemiştir. Hastanede kalma, ameliyattan sonra hastanede kalma kısaltılmıştır. Bir hafta kadar, pek çok büyük operasyon için bir hafta kadar kısaltılmıştır. Çoğu hasta yatağından çıkar, operasyondan sonraki gün yatağından çıkar ve evilebilir, geri dönebilir. İki işine iki veya üç hafta içerisinde işine dönebilir. Bu kadardı. Herkese kolay gelsin.